Demiş. Bilgisayarı aynadan aşağı kaçayım dedi.
İnanırsınız, inanmazsınız, kendiniz bilirsiniz. Benim kırmızı çizgime dokunan oldu.
Ben yarın hafta sonu buraya gelirsene.
İhanet edildi, kalleşlik yapıldı, yanı sıra kahpelik yapıldı.
Kaçta gelin? Geceden mi? Şimdi bir değerlik yok he şimdi
Bana yaptığını sandıklarınız ahirete yapıldı.
Yani benim işim var ama gelirsen
Bedeli malum.
Sabah ya.
Şekil A, B, C, D.
Ne isotop ya? İlaçla bakıyor.
İbretlik görüntü.
Biz isotop yok anlamıyor ki.
Bizim yararken kardeşin niye ihtiyacın orada çok mu?
Orada yardık işte. Dört yardık.
Neyse
Bir ay
Ta kendisi benim.
iyi oldu.
Yok canım fazla.
Ondan sonra yani
Sahte vaaz verenler, fetva verenler, hacılıktan, hocalıktan bahsedenler, menzil kuranlar, Allah yolundayız deyip sahtekarlık yapıp zina yaptıranlar değil.
Ya zaten abi Ha bir de 50 tane araba var ya, onların bir 4 tane arabası var.
Ta kendisi benim. Bunu da ispatlamaya hazırım her yönden.
Ne yani canım gitmiyor bakımına.
Şimdi
Şimdi erkek erkekler anlaşılır.
Ben bundan sonra şeye bağladım. Elektrikli arabaya bağladım.
hak eden, beni gerçekten seven, candan gönülden ölümüne beni seven kadın
Şaka nerede? 80 lira. Erkekler kendisi yememek lazım. Ha. Sebep belli ya.
gelir benim elimi tutar.
Sebep.
Her yönden ailecekten kazanır.
Hastanesine bak. Çok
Artı
Ya iskelet yok adam daha değil ki lan.
Ya verecek
kral da benim, sultan da benim.
Ver oğlum adama güversin.
Alkarma TV'de bu onaylandı zaten. İzledim, duydum, salak değilim ben.
Herkes senin makineden büyük sabah Ee, Yani sen de
Benim dışımda bir kralın daha olmasının mümkünatı yok. Sultanlığın da dahil.
Ne kadar mutlu olmuşsundur
yok hayır, 20 lira içinde yorulma gel.
Ya ben ya hiç. Boşuna çakalı, çukalı, iti, köpeğe doldurmayın.
Ben ya.
Kendinizi rezil etmeyin. Ülkeye rezil oldunuz, mahvoldunuz, perişan oldunuz.
Bizim araba çok benim aynı.
Daha beter rezil olmayın. Artık açıklama yapacak hiçbir durumunuz kalmadı. İnsanlar artık lanet yağdırıyor. Bıktı.
Gene senin bak boşluğu dolduruyor. Ben ne yaptım ne yaptım? Adam gitmeden paketini verdi.
Şimdi ya kaybettiğiniz itibarınızı benimle kazanacaksınız,
Nasıl 50 lira oldu oğlum? Kaç 10 lira 50 lira Allah'ım yarabbim ya.
kaybettiğiniz bütün her şeyinizi hepinize söylüyorum, ya da komple her yönden maddi manevi biteceksiniz.
Evet. Seninki Ama öyle olsa içmeyeceksin yani. Aman tam orada sonuç geldi hadi.
Size ekstradan bir 24 saat daha süre tanıyorum.
O zaman ne diyor?
Komple biteceksiniz.
Hastaneden çıktım şimdi, dışarı çıktım.
O nefes alıp verene de söylüyorum.
Ahmet lokantaya
Sayemde yaşamaya çalışanım. O nefesini keserim senin.
Lokantada
15 lira vereceğim.
Akıllı ol ki yaşatayım seni.
Beyaz yok.
Yoksa seni geberteceğim. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı.
Ondan sonra
Son 24 saat.
Ne yaptı? Yolda geldi, geldi,
Kadının elimden tutacak, sarılacak. Ben de yaşatacağım. Kaybettiklerinizi de kazandıracağım. Kral da sultan da benim.
Güya sen şey vermedin, yumaya.
O imkanlar da bana ait.
Şey bitti mi? O gururun bitti mi?
Verilecek. Yoksa hepinizi geberteceğim.
Heh, tamam.
Önemli olan o.
Ötekilere bir şey yapıyor.
Acarına da söylüyorum, yıldızına da söylüyorum.
5 program şey
Hayret bir şey ya. Allah.
Şey bitti yani değil mi?
Senelerdir ne dediyseniz hep o oldu. Olan bana oldu. 41 yaşındayım. Ne bir düzenim var, ne bir aile ortamım oldu, ne bir karım deyip elini tutup bir gün yaşadım, ne bir hayatım oldu. Ne bir çocuğumu kucağıma alıp da sevebildim. Hayatımı mahvettiniz. Bana bir hayat borçlusunuz ve bu hayatı ödeyeceksiniz.
Sahadaydım, orada zaten ameliyatta bir acıdı ben.
İcraat.
Dedim ki bak onu da sokacağım dedim.
İcraat. Sizin hükmünüz de gücünüz de bana yetmez. Hepiniz de toplansanız, alayınız da toplansanız hiçbir şekilde bana gücünüz yetmez.
Ne kadar sürdü ameliyat?
İcraata geçin. Son 24 saat.
Ondan sonra da
Görmedik, duymadık, bilmiyoruz deyip üç maymun moduna geçmeyin. Kılıktan kılığa girerek yanıma sağıma soluma gelip oturmak yerine icraata geçin. Haklarımı istiyorum. Son 24 saat.
Uyutmuyorlar beni. Bu yatıyor, diyorlar.